Baltalar elimizde, uzun ip elimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana. Yaşlı küçük seçeriz. Sonrası testereyle biçeriz. Karşılıklı geçeriz. Yaşlı küçük seçeriz, karşılıklı geçeriz. Testereyle biçeriz, biz biçeriz. Hayır. Kendin mi içeceksin? Hadi. Kendin iç o zaman. Koş kendine.
İyi. İyi. Sevilmek istiyormuş.
Sevilmek mi istiyorsun sen?
Ben seni kucağıma alamam. Çok yoruldum.
Neden?
Hadi sen de biraz al. Sen de biraz al hadi.
Ay, senin kadar. Bay bay yap. Like like like.
Like like.
Şey söyle bakayım. Kanalıma abone olun de bakayım.
Söyle.
Hadi kanalıma abone olun de bakayım diyebilecek mi? Bayıldı. Bayıldı.
Bir saat yürüdük mü?
Ne bir saat ya, daha yarım saat falan olmadı.
Nerede?
Bay bay yap. Bay bay yap. Kapatıyorum videoyu.
Hadi atla bir kere de. Hadi. Hadi.
Sevilmek istiyorum.
Ben de sevilmek istiyorum kucağımda.
Anne.
Ama neren acıdı? Neren acıdı göster.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Göster. Ne? Ne oldu? Ne oldu? Kemiğin mi kırıldı? Ne oldu? Bakalım bakalım. Ne oldu? Hiçbir şeyin yok. Hiçbir şey olmamış. Hiçbir şey olmamış.
Yok bir şey.
Pantolon korumuş seni. Pantolon korumuş.
Kapat.
Hiçbir şey olmamış. Hadi kapat. Ne oldu?
Arı.
Hemen ağladın. Yara mı arıyorsun? Yok orada bir şey. Hiçbir şey olmamış. Kedi kuyruğunu görmüş, yara zannetmiş. Hadi yürü.
Dur düzeltelim paçanı, olmadı. Dur dur. Hadi yürü.
Kucağında sevinmek istiyorum.
Baban alsın kucağına.
Kucağında sevinmek istiyorum.
Söyle ne istediğini babana. Ne istiyor?
Annenin kucağına kucak istiyorum. Sevinmek istiyorum.
Seni biraz sevmem mi lazım benim şimdi?
Evet.
Benim güzel çocuk. Ah benim güzel çocuğum.
Bence sen sevilmek istemiyorsun. Kendini taşıtmak istiyorsun.
Ben
Hı?
Yapma. Anne. Anne yapma.
nasıl?
Biz de sevindik.
Düz taşı beni düz.
Oğlum böyle taşıyamıyorum. Çok ağırsın. Hadi aşkım. Tamam. Çok yoruldum ama. Taşınmıyorsun yavrum. Sen bebek değilsin ki.
Artık yürümen lazım hadi.
Karşıma düştüm. Anne. Anne. Kuş. Sonra buradan böyle buraya düşersin. Kafan
Eyvah.
sonra
Yürü. Hayır, ne oldu?
hadi yürü.
Kaldı orada. Kuzey gel hadi.
Sese odaklandım.
O gemiden geliyor oğlum o ses. Bak şu gemiden geliyor.
Kaldı orada. Ne buldun orada? Hayır hayır, at onu, çöp o. Elleme ona. Pis o, pis. Denize atma, orada kenarda dursun, alırlar onu. Kenara koy, alırlar onu.
Anne.
Ya da ver onu bana, biz onu çöpe atalım. Atma denize, ver bana. Çöpe atacağız onu. Hayır, oraya atma. Sakın sakın sakın, çok üzülürüm. Ver elime. Çöpe atalım onu, çöpe o. Sakın oraya atma. Neden yaptın? Çok üzüldüm ama ben.
Anne çok güzel.
Ben çok üzüldüm şu anda. Bir daha çöpleri atmanı istemiyorum. Öteki hayvan onu oraya atmış. Bizimki de buldu, oraya attı.
Ondan sonra
Anne yoruldu galiba Kuzey.
hadi tut beni kaldır.
Kaldır anneyi. Taşı anneyi biraz hadi.
Aa, beni kaldırdı ya.
İşte seni öyle kaldırabilirim.
Nasıl kullandı?
Aferin.
Çünkü kaslarım güçlü.
Ne dedin sen?
Kaslarım güçlü.
Laflara bak.
Ne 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 ne.
Bana da biraz kas versene.
Bay bay yap, kapatıyorum videoyu. Hadi bay bay yap.
<laughs> Masum köylü. Surata bak. Ne oluyor? Ne oluyor?